Başlıyoruz.
Bravo Selda.
Vurdun sen. Yaptın. Çok iyi be.
Çok
Aman.
Oha.
helal.
Bravo. Uf.
Helal.
Bravo.
Ay bu gitti sanırım.
Çok iyi.
Gitmedi.
O üç oldu. Çok iyi, bravo.
Ay ne oluyor, ne oluyor?
Selda.
Bravo. Çok iyisin be.
Heyecanlan.
Bravo be. Üç tane attın.
İşte bu.
Bravo.
Rekorumu kırdım arkadaşlar.
Haydi Elif, haydi, yaptın yaptın yaptın.
Yaparsın.
Çok iyi. Devam devam devam
Bravo
Devam devam devam.
devam.
Elif, bravo.
Aman aman.
Çok iyisin.
Kız ne yapıyorsun?
Bravo. Devam.
Haydi.
Devam.
Geliyor. Geliyor.
Hadi son, haydi olsun.
Haydi geldi. Girdi. Aa. Olsun.
Haydi yaptın.
Geliyor.
Sendeyiz.
Gelsin.
Vur. Gönder gelsin.
Bravo, haydi.
Haydi.
Sokarsın, yaparsın.
Bravo.
Bu girdi.
Haydi bu yap, yaptın.
Az kaldı, az kaldı, az kaldı.
Hadi be.
Çok iyi.
Geliyor, geldi.
Bravo.
İşte bu.
Geldi bir tane.
Haydi Tuana.
Geldi.
Süper, başladı.
Süper.
Bravo.
Haydi
Çok iyi başladı.
Yakın yakın, bravo.
bakalım. Güzel, güzel, güzel olacak, olacak.
Güzel.
Oo bir.
Haydi bravo.
Süper.
İki.
İki.
Ah be.
Oo.
Olacak hadi.
Dibinden, dibinden. Üç, helal.
Üç.